Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Clans of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben en son şöyle gördüğünüz gibi birliklerden şunlardan aldım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz burada dev adamlar, adı ne bilmiyorum. Şöyle ve laboratuvar inşa ettim arkadaşlar. Şimdi eşleşme bulup saldıralım. Burası güçlü, burası olmaz. Buraya bir ilerleyelim. Şimdi burası. Şimdi arkadaşlar bu oyunda bir saçma şey var mesela. Şöyle şuraya biraz vuralım. Şöyle şunu. Şimdi bunlar gidiyor arkadaşlar vurmaya. Evet gidiyorlar, kırıyorlar. Acaba alabilir miyiz burayı da? Okçu kulübesini biz kırdık mı yoksa yok muydu? Belki şurada vardı arkadaşlar. Şöyle şimdi kırıyorlar. Evet biz bu köyü aldık sanırım. Evet aldık burası arkadaşlar. Evet yüzde on sekiz zaten yüzde elliden fazla hasar verince otomatikmen bizim oluyor. Yani sadece sekiz birlikle bunu aldık arkadaşlar. Evet alıyoruz burayı. Sadece sekiz tane şöyle dev adam mı? Adını tam bilmiyorum. Şu dev adamlardan sekiz taneyle aldık. Evet bir tane kayıp verdik sanırım. Şuralarda mı bir kayıp verdik? Evet şurada bir kayıp vermişiz arkadaşlar. Olsun o da. Şöyle yüzde kırk. Belediye binasını alınca zaten otomatikmen yani bir yüzde yirmi beş otuz hasar vermiş sayılıyoruz. Evet alıyoruz. Şöyle bayağı bir aldık arkadaşlar. Evet. Bunu aldık. Şimdi şu iki birlik de keşke şuraya gelse. Aa, internet zayıf diyor arkadaşlar. Evet biz burayı alıyoruz. Hadi şu yüz elliyi geçelim. Zaten otomatik bence bütün köyü aldık biz. Evet aldık bu köyü artık. Şimdi burada hiç, heh, bu ikisi, bu da şimdi bunları dövse ikisi bunu kırırlar. Bu da sanırım dördüncü seviyede. Bu da üçüncü seviye. Şimdi evet ilerliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda şöyle bir durumla karşı karşıyayız. yirmi beş saniye kaldı savaşın bitmesine. Ve yirmi beş saniye içinde alınır mı bilmiyorum burası. Sanırım alamayız. Ama zaten yüzde yetmiş dokuz hasar verdik arkadaşlar. Yani gerisi de çok önemli değil. Evet, biz burayı aldık ya. Hadi şunu bari kıralım lütfen. üç yetişmeyecek. iki, bir. Kazandık. Zafer. Evet arkadaşlar. on sekiz kupa aldık. beş yüz üç tane iksir aldık. üç bin beş yüz otuz dört de para aldık. Şimdi hepsi yerine geçiyor. Şöyle birlik eğitelim. Şunları ben çok beğendim arkadaşlar. Bunlar çok iyi. Şöyle biraz da şundan alalım. Bir tane de şundan. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz daha başka? Şimdi bir yere daha savaşalım arkadaşlar. Şu kayayı kaldıralım öncelikle. Köyümüzün yakınında kaya falan kalmasın. Ha, şurada top arabası var. Bundan ganimet arabası daha doğrusu. Şimdi şunları toplayalım. Şu kayayı kaldıralım. Oo, on üç tane yeşil taş. Gerçekten de iyi. Evet, şimdi durun, önce bir dükkana bakalım. Köye bir şeyler alayım diyorum arkadaşlar. Şimdi bunlardan alınıyor mu? Hayır, şu anda alamıyoruz. Neyse, biz eşleşme bulup saldıralım. Aa, bu sefer bayağı bir birliğimiz var. Şimdi bakın görüyorsunuz burası komple boş. Şu havan bizi zorlar. Neyse, biz buraya geçelim. İşimizi riske bırakmayalım. Şöyle şurası. Bakın bunun koruması mesela çok iyi arkadaşlar. İleri gidelim başka. Oo, bunlar bayağı bir zor. Neyse arkadaşlar, para önemli değil. Bize kolay olsun da şöyle çok zor olmasın. Kolay olsun. Oo, burası da bir şey diyeceğim. Şöyle burası çok zor durmuyor arkadaşlar. Bakın mesela böyle diyoruz da burada sadece bizi okçu kulübesi zorlar. Yani bu okçular zorlar. Evet, sanırım ben buraya saldıracağım. Haydi. Bir tane de devadan buraya bırakıyorum. Şöyle şuna da saldırması için şöyle bir tane koyalım. Haydi bismillah. Şimdi bunları da buraya bıraktım. Aa, burada kalmadı mı birliğimiz? Sanırım bunu alamayız. Yani sanıyorum, öyle sanıyorum. İnşallah yanılırım ama alamayız, hayır. Yetmez. Şöyle bir yüzde elli hasar verelim bari. Hiç hasar bile veremedik ya adamın köyüne. Keşke baştan saldırmasaydık. Keşke şuralara bıraksaydım. Şuradan gelirdik. Bari yüzde elliye yakın hasar verebilirdik.
Hadi inşallah bu ikisi buradan alırlar bayağı. O iyi iyi. Bu buna vuramıyor. Başka birliğimiz hiç kalmadı mı? Kalmamış. Haydi şuraya gelirler inşallah. Hayır ama o görüş alanına girdik. Olmadı arkadaşlar. Ne yapalım? Az önce kazandık. Şimdi kaybettik. Olabilir. Kazancımız yirmi bin mi? Vay. yirmi bin kazandık arkadaşlar. Şimdi bunlar yükseltilmediği için ben bu altınları toplayamıyorum. Ama şöyle şunları ha yükseltebiliyorum yedi yüz elliye. Şimdi bu yükseltilsin. Birinci seviye, bu üçüncü seviye, bu da yükseltilsin arkadaşlar. Şöyle altın deposu inşa ederiz. Şimdi burada birlik eğitelim. Ne var ne var. Biraz şundan alalım. Biraz da şöyle bir on tane. Neyse bu kadar. Bu kadar da yeter arkadaşlar bize. Evet, şimdi bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.